Herkese merhabalar. Tekrardan yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi mevzu derin. Siz de pek sevmiyorsunuz. Ulan ısrarla inadına değil ya. İnadına ise namerdim. Gerçekten böyle yorumlamak lazım. Şimdi vadelilerde keyifsizlik var. Aa, parasal genişleme geliyor, uçan kaçan teknoloji bilmem ne, kripto, kripto, murupto. Bakıyorsun abi, gel beraber bakalım. Bak bakalım şöyle bir dünya endekslerine. Lan bunlar faiz indirirse sert bir şey, yani acaba biz battık da son çırpınışlar mı muhabbetlerinin aslında hiç kimsenin anlamadığı kozmik alemin alametleri. S&P 500, 6500, lan gel de ben de kurtulayım da yorumlayayım ulan. Ne S&P 500'müş ne 6500'müş. Bak tripodum iniyor, ben kaldırıyorum kendisini. <laughs> Vallahi de billahi de tillahi de başka hiçbir şey değil. Peki şimdi bu keyifsizliği Japonya tarafında başlayan o Bessent başlıklı, hani hiç izlemediğiniz videom var ya iki önceki. Şimdi aç da izle bakayım bu herif ne diyor. Ben ne yapayım? Rakamlar konuş. S&P 500, 6500 üstünde şöyle bir tutunsun bakalım. Amerikan endekslerini yorumlayalım, majör hisseleri. E ne oldu? Uçtu kaçtı, 4'tü, 3,5'tu, 5'ti. E baba yerlerde işte yani keyif yok, korku hakim. Neyin korkusu lan? Lan oğlum faizler inecek dedik. Bu faizler aşağı indiğinde dünya güllük gülistanlık olmayacak. Boş verin, uçanın kaçanın peşinden koşmayın kardeşim. <laughs> Altının peşinden koşun. Gümüşün peşinden koşun. Eğer o zarif ve naif yükseliş trendi dediğimiz Federal Reserve'ün bu faiz indirimine bağlı, piyasalar rahatladı, tamam kademeli yükselişler. Eyvallah, zaten söyleyen adamım. Ulan aksi bir durum olsun ki aksini istemedikleri için bu açıklamayı yaptılar. Jerome Powell bu konuşmayı zorundan yaptı. Trump korkusundan değil, bir anlasınız. Amerika'daki resesyon, durgunluk öyle böyle değil yani. Ulan sadece hükümet borcu 38 trilyon dolar. Kısa vadeli. Kaos hakim. Para yok. Basıyorsun, enflasyon oluyor. Yıllardır kuyruğu dik tuttun. Faizleri de sabitte tutuyorsun aylardır. Şimdi en ufak bir sinyalinde piyasanın ilk tepkisi Hayaller satın alınır. Gerçeklerin satışı başlar. Kısa süren bir aşk hikayesi. Bir gecelik ilişki gibi. Oysa altın öyle değil. Alacaksın koynuna, öpeceksin, seveceksin. Gümüşü de aynı şekil yapacaksın. Ağrıyan yerlerine süreceksin kardeşim. Ondan sonra bırak onlar yansın, onlar düşünsün. Lan ondan çıkayım buna gireyim, şurada şu fon, burada bu bilmem ne. Dünya kozmik alemde küçücük minnacık bir köy. Oysa kozmik alemin en kıymetlisi sınırlı, fizikisi bulunmayan altın ve gümüş. Dünya bu ikisi üstünde döner. Sizin kafanızı bulandırırlar. Beni şimdi Amerika'dan dinleyen kıymetli bir takipçim, kim olursa olsun, dünyanın her yerinden elhamdülillah izleniyoruz. Onların da yorumları var. Sağlam, kaya gibi böyle oturdu mu usturuplu altın. E peki şimdi <clears throat> ne bekliyorsun Hakan Hocam? Konuşmak için erken ama mahşerin yedi atlısının nal sesleri hafiften kulağıma böyle gelmeye başladı. Endişe hakim. O söylediğimiz senaryo işte. Kötü senaryoda ben mutlu olurum, üzülmem. Çünkü gerçeklere odaklanmak lazım. Bunun olmaması için Powell'ın konuşması. E zaten yıllardır sen faizde kuyruğu dik tuttun, bilmem ne yaptın. Enflasyonun düşmedi. İşsizliğin patladı. İş gücü piyasası gebermiş. Amerika'da her iki kişiden bir kişi işsiz. Her şey çok güzel diye orada da söylüyorlar. Lan bakıyorsun S&P 500 6500 nasıl bir rakam vermişiz ulan, yorumlayamıyorum. <laughs> 6500'ün üstüne geldiğinde konuşacağım ama bu gece yarısı Amerikan endeks vadelilerdeki negatif havanın aslında fiyatlanmasının tek sebebinin acaba lan coşuyordunuz, kaçıyordunuz cuma günü kapanışta. Acaba lan acaba bunlar faiz indirecek ama durum ne kadar kötü mü fiyatlanıyor? Vallahi durumlar hepten gebermiş. Benim söyleyeceğim şey bu. Benim zaten dünyaya bakış açım belli. Dün de söyledim, evvelki gün de söyledim, cuma günü de söyledim. Senin başına güneş geçmiş dediler. Ulan ne güneşi, geri zekalı. Bizim dediğimizin dışında bir kelime etmedi Powell. Bunu edeceğini biliyorduk. Önden yüklemeli anlattık. Hocam altın fiyatlarında %0.15, %17, 0.30 aşağı yönlü hareketler var. Lan dünya yangın yeri. Ne oldu uçanlar kaçanlar, %4 alanlar, 5 alanlar. E şimdi eksiye düştü. Bir günlüğüne al ver oyun oynamıyorsun ki. Senin en kısa vaden 3 ay.
Dünya anormal derecede durgunluk içerisinde. Bunu anlamıyorsunuz. Güveneceksiniz gümüşe, güveneceksiniz altına. Onlar böyle alım bölgeleri verir size. Alır unutursunuz. Vadeni söyle lan. Senin vaden 15 günlükse sen git Amerikan borsalarına bak. Yurt içinde de bir sürü endeksler var. Git oralara. Git şansını dene. Biz şansa, kumara inanmayanlardınız. Reel ekonominin ne olduğunu biliriz. Amerika'da herhangi bir orta alt esnafın sıkıntıların tevazürü Amerikan endekslerinde Russell 2000'le de ölçülemez. Bak orada da vadelilerde sıkıntı var. Uçan kaçan hiçbir şey yok. Balonlar sönüyor. <laughs> Altının balonu mu olur lan? Gümüşün balonu mu olur oğlum? Elindeki kağıt parayı sihirle gerçek paraya dönüştürmenin sanatı. Fiziki altın, %25'i fiziki gümüş. Harici gerisini anlamam, bilmem, toprak derim. Alın kardeşim, onun vadesi 4 ay, 5, 4 yıl, 5 yıl. Onun haricinde şu anki mevcut küresel ekonominin ne hallerde olduğunu anlamanız için endekslerde vadelilere baktığınızda teknoloji endekslerinin hali, Nvidia'nın balonu bilmem nesi, Tesla'nın tavşanlığı bitmiyor anasını satayım. 3-5 endeksli dünyayı ayakta tutmaya çalışırken onlar tek dertleri altını çökertmek. Ben oğlum bak işte birazcık birazcık aşağı doğru indikçe al gerisini unut. <laughs> Bizim anlattığımız şey bu. Fazla macera aramayın. Macera perest olmayın. Yatırım işi sabır işi. Son gülenin gerçekten güldüğü bir iş yatırımcılık. Ama altın yatırımcılık değil ki. Gümüş de benim için öyle. Yatırımcılık enstrümanı değil bunlar. Bunlar gerçek para olarak algılıyorum. Tüm kadim semavi kitapları okuyorum. Amerika'nın 5 kitabında bunlarla ilgili en ufak yorum yok. Teknoloji endeksleri coştuğunda gümüş fırlıyormuş. <clears throat> İşte sanayide hareket varsa. İyi de kaosta ne oluyor peki? Şöyle bir 3 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık, 50 yıllık, 100 yıllık şöyle grafikleri bir geri çekip bak bakalım. Sıkıntılı dönemlerde ne oluyor? Al baba. Azerbaycan'da koridor açıldı. Aa ne güzel. Trump koridoru. Aa çok güzel. Çin'in İpek yolu ne olacak? Bir gerginlik olacak. Putin'le Trump görüştü Alaska'da. Aa ne güzel. Bizim Trump abi bizim adam. Ben seviyorum o adamı. Benim işime yarıyor. Onun hayata bakış açısıyla ben doğruları söylüyorum. Onun narsist kişiliğiyle ekonomiyi yorumluyorum. Çıkamazsın ki başka bir şeyden. İktisat dediğin sosyoloji değil mi kardeşim? Temeli sosyoloji değil mi? Sen hiç okumadın.
E o zaman ne oldu peki şimdi bizim Sayın Trump'ın her şey çok güzel, biz Putin'le anlaştık muhabbetlerine? Vallahi Putin tek söz söyledi. Görüşüldü, fikirler sunuldu. Ben dönüyorum dedi. Rusya'ya gidiyorum dedi. Trump da yemeğe götürecek. Demek ki Putin kazandı. Doğru mu? Doğru. Ukrayna'da Rusya'yı bombalıyor. He? Hani her şey çok güzeldi? Hani her şey düzelmişti? Trump'ın tarifelerinin gerçek ismi Amerika Birleşik Devletleri'ne yüksek vergi salımıdır. Bu yüksek vergi salımına bağlı olarak Amerika'da mal ve hizmet fiyatları rokete bağlamıştır. Dolayısıyla bir 0.50'lik faiz indirimiymiş, 0.25'lik faiz indirimiymiş. Lan oğlum reel ekonomi gebermiş diyorum. Boş ver endeksleri. Dolayısıyla sağlam yerdesiniz. Elinizde fiziki olarak tuttuğunuz bu metalar sizi her şeyden koruyacak. Aklı olana, sabrı olana. O yüzden anlık, dakikalık hoplayıp zıplamayın. Gerçeklere odaklanın. Sevenlerin beri gelsin, diğerleri dans etmeye devam etsin. Çok ünlü bir iktisatçının sözü var. 2008 krizinde Amerika'daki büyük kriz biliyorsunuz. O milyarlarca dolarlık işte yatırım kuruluşları bilmem neler çöktüğünde adam diyor ki sokakta çıplak koşuyor. Girin internete bulursunuz. Düne kadar milyarderdim diyor. Götümdeki dona kadar kaybettim diyor. Tamam. Tamam. Heh. Sağlam varlıklar, fiziki varlıklar, dolar da hazır 40 lirayken tabii ki fiyatlarda bir miktar daha indirim olabilir. Böylesi bir kaosun bizim beklediğimiz işte Amerikan endekslerindeki bu şelale pozisyonların artarak devam etmesi, S&P 500'ün 6500 ve aşağısında kalması, 6501 gelse ben sözüm var yorumlayacağım. Ama öylesi. Gerçekte orada bir kalıcılık yok. Bunu söylemeye çalışıyorum. Gerçekler, hayaller satın alındı. Ufaktan gerçekler satılmaya başlandı kardeşim. O yüzden altına ve gümüşe fizik olarak güvenin. Harici sepetlerinizde soruyorsunuz. Çeşit çoğalt hocam. Çeşit çoğalt. Lan param varsa git daireni al. Artist. Kredi mi var? Kredi mi var? E yok, varsa paranı al, daha konuşma, sorma, ben yoruldum artık bunun cevabını vermekten ya. Kredi mi var? <laughs> Zaten musluklar bir miktar açıldığında bunlar da olacak. İyi de o kredi verildiğinde 10 liralık evde 20 lira olacak. Paran varsa git al o yüzden.
Onun dışında tarlalar seni bekliyor. Farklı bir şey diyorsan. Onun haricinde benden endekslerle ilgili, yani ben gördüğüm şekli anlatıyorum. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum ama Amerikan piyasalarına biraz daha kartal bakışı bakalım. Altında da ufaktan minnacık böyle indirim günleri. Of, çok güzel. Büyük yatırım. Kriptokolik. Aa, %2 aldı, 3 aldı, 5 aldı. Aa, ne oldu? Yalan oldu. <laughs> Aldığının %70'ini geri verdi. Altın sağlamdır, babadır ya. Babadır, altın babadır. 3300 dolar üstündeki saatliklere devam ediyoruz. P2 yutmadı. 3350'lerde. Aa, 20 dolar 31.10 gramda bir şey değil. Olsun. Bak öbürleri şelale. Ama bu dimdik olduğu yerde, hatta üstünde 20 dolar da karla. Gümüşte de volatillik zaten hakim. Burada da sanayi tarafı cacık. Orada da hafiften bir alım fırsatı gelebilir. Toplayın. Kademeli toplayın. Yarım sentine, <laughs> 3 kuruşuna, gram bazında 5 lirasına 10 lirasına bakmayın. Ufaktan hafiften bir indirim gelebilir. Ons altında %1'lik, ikilik aşağı yönlü hareketler. Parası olan, imkanı olan alsın toplasın. Olmayan hiçbir şey yapamıyorsa hayatta ve ayakta kalmak için elindekini sımsıkı tutsun. Neyse, bugünlük de benden bu kadar. Umarım bugünlük de dozunuzu aldınız. Bazı arkadaşlar yazıyor. Hocam bugün de dozumu aldım. Eyvallah. Ama art niyeti yok ki. Sen beni seviyorsun. Sen benim samimiyetime, dürüstlüğüme inanıyorsun. Kumarhane ortamının dışına seni çıkarttığım için mutlu oluyorsun. Günü geldiğinde de kral diyorsun. Evet. Bunları yapanlar krallar, kraliçeler olacak. Kendinize iyi bakın. Abone olun Instagram'da, burada mutlu olurum. Herhangi bir beklentimiz yok. Sağımızda solumuzda katıl, batıl falan bahşiş atma hiçbir şey yok bizde. Dümdüz anlatacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.